Askerlik borçlanması, emeklilik prim gün sayısını arttırmak için askerde geçirilen sürenin tamamının veya bir kısmının S G K'ya ödenmesidir. Özellikle emeklilik yaşı gelmiş ancak prim gün sayısı yeterli olmayan çalışanların emeklilik için yararlanabileceği bir hak olarak da düşünülebilir. Ayrıca askerlik hizmetinden önce S G K kaydı olmayanların askerlik borçlanması yapması durumunda prim gün sayısının ödenmesinin yanında sigorta giriş tarihleri de borçlandıkları gün kadar geriye çekilir. Askerlik borçlanması hesaplaması ise şu şekilde yapılır. Günlük askerlik borçlanma tutarı günlük brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisinden az, bu tutarın yedi buçuk katından fazla olamaz. Örneğin en düşük tutar üzerinden askerlik borçlanması yapılacaksa, borçlanmanın yapılacağı yıl içerisindeki günlük brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi bulunup, askerlik borçlanması yapılacak gün sayısıyla çarpıldığında ödenecek toplam askerlik borçlanması tutarı bulunur. Öte yandan belirlenecek prim tutarının doğrudan emekli maaşını etkileyeceğinin de göz önüne alınmasında fayda vardır. Daha fazla bilgi almak için Hesapkurdu Emeklilik Hesaplama sayfamızı ziyaret edebilir. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.